Depremdeki gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Şu anda da Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş'tan İYİ Parti İl Başkanlığı görevini önceki dönem yürüten Avukat Ahmet Çabukel'e ulaştık. Hemen kendilerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve sözü bırakalım. Kahramanmaraş'taki son gelişmeleri Ahmet Bey bize aktarabilir misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kahramanmaraş sallandı ve yıkıldı. Kahramanmaraş çok diyoruz biz maalesef kendi aramızda da. Çok kötü bir deprem yaşadık. Yani herkes evinden oldu. Herkes yattığı sıcak yuvalardan oldu. Kahramanmaraş'ta şu anda 800 bin insan maalesef dışarıda, soğukta ve çaresizce bekliyoruz. Çok zor durumdayız.
Evet, şimdi elimizdeki notlarda ve basına yansıyan haberlerde 3 Ağustos tarihine ilişkin iki büyük deprem bekleniyor. 7 büyüklüğünde diye bir açıklamanız var. Bunu nasıl bir çalışma içerisinde hazırladınız diye soralım.
İYİ Parti İl Başkanlığı görevini yürütürken o zaman bizim deprem komisyonumuz vardı. Deprem komisyonumuz kendi içinde bir çalışma yürüttü ve o dönemde yapmış olduğumuz çalışmalarda bunun yani jeoloji mühendisi arkadaşlarımız bize anlatıyorlardı. Ve o anlatımlardan sonra biz Süleyman Soylu, Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Kahramanmaraş AFAD İl binasını açarken yapmış olduğu sunumu gördük ve o sunumda 20 bin konutun yıkılacağını, yıkılma ihtimalinin olduğunu bizlere söyledi. Biz de o bütün söylediklerini aldık ve baktık çalışma var mı diye, hiçbir çalışma görmedik. Bunun üzerine öncelikle Kahramanmaraş Valisi'ne, daha sonra belediye başkanlarına, işte kaymakamlara vesaire bir şekilde bilgi ulaştırdık ve dedik yani bununla ilişkin lütfen dedik bir an önce tatbikat yapalım. Bir an önce çalışmalar yapıldı, toplanma alanları yapıldı mı? Bunlara ilişkin durumlar nedir? Bunlarla ilgili çalışma yapalım dedik. Ama maalesef hiçbir şey yapılmadı. Biz bunu serzeniş olarak artık öncelikle broşürler hazırladık. Bütün esnaflara dağıtıp farkındalık yaratalım düşüncesiyle. Fakat yine bu da buna rağmen olmayınca bir basın açıklaması yaptık. Yaklaşık bundan 6 ay kadar önce ve maalesef üzülerek söylüyorum. Maalesef tamamı doğru çıktı ve şu bugün yaşıyoruz.
Evet. Şimdi <clears throat> ilk günden itibaren bütün bölgelere takibimiz sürüyor. Tabii buradan yayın yapmak çok zor, orada yaşamak çok çok daha zor. Güç kuvvet diliyoruz, kalbimiz sizinle diyoruz. İlk günde bulunduğunuz alan yanılmıyorsam Sütçü İmam Üniversitesi. Sıkıntılar olduğunu dile getiren vatandaşlarımız vardır. Arkada hareketlilik olduğu için şu dakikalarda son gelişme nasıl diye soralım. Orada yardım sıkıntısı olduğunu biliyorduk. Biraz o sıkıntıyı aşmış gibi gözüküyor. Ne dersiniz?
Biz burada İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak başka il başkanımızla beraber burada ilk gün, ilk gece itibariyle hemen bir kalacak alan Neresi olur diye düşündük ve hatta ilk depremden birkaç saat sonra benim de devamlı geldiğim bir yerdi burası. Hemen buraya geldim ve spor salonunu bir an önce dedik açalım. İnsanları buraya davet edelim. Gittik, çevrede ne kadar insan varsa hepsini buraya davet ettik. Onların gelmesini istedik. Bakın bu alanın güvenli olduğunu kendilerine söyledik. Fakat bu alan valiliğin veya AFAD'ın herhangi bir şekilde çalışma alanı içinde değildi. Biz buranın bu çalışma alanı içinde dahil olması gerektiği, buranın güvenli bir alan olduğunu söyledik ve bunun üzerine bütün insanları davet ettik. Şu anda buraya akın akın insanlar geliyor. Çünkü inanılmaz güzel bir koordine ile hem gıda malzemelerimiz geliyor, onları güzelce dağıtıyoruz. Hem burada Erzurum İl Başkanlığımızın ve Kırıkkale İl Başkanlığımızın açmış olduğu yemek çadırlarında sıcak yemekler veriyoruz. Hem de diğer arkadaşlarımızın dışarıdan, çevreden getirdiği tırlardan getirmiş olduğu yemekleri dağıtıyoruz. Aynı zamanda buradan battaniye ihtiyacı, ısıtıcı ihtiyacı veya kıyafet ihtiyacı ne varsa onları dağıtıyoruz. Buradaki vatandaşlarımızı bir nebze de olsa içinde bulundukları sıkıntılı durumdan kurtarmaya ya da onların acısını biraz da olsa yani yapamayacağız ama sindirmeye çalışıyoruz. Çünkü çok fazla göçük var Kahramanmaraş'ta. Herkes burada, ben de dahil, şu an telefonu tutan arkadaşımız da dahil, bütün kampüsteki bütün arkadaşlarımızın, hepimizin kaybı var.
Her evde bir acı var. Evet, her evde bir acı. Evet.
Çığlıklar içerisinde o kayıpların acısını yaşayamıyoruz. Tek yaptığımız şey yaşamaya çalışmak.
Evet. Özellikle her bölgeden iletişim kurduğumuzda eksikleri sizin sesiniz olması açısından izleyicilerimize paylaştırıyoruz. Kahramanmaraş'ın şu an sıkıntısı var mı? Gıda yardımı yapılıyor dediniz. Çadırda bir sıkıntı var mı? Vinç ile ilgili, vinç operatörleri ile ilgili eksiklerin olduğunu dile getiren vatandaşlarımız vardı. Kurtarma çalışmalarına ilişkin son durum nedir diye soralım.
Şimdi şöyle, öncelikle kurtarma çalışmaları maalesef yani ilk gün yapılmaya, ilk iki günde yapılmaya çalışıldı ama tabii insan sayısı çok azdı. Malzeme yok. Yani elimizde hiç malzeme yoktu. Vinç yoktu, kepçe yoktu, hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla kurtarma çalışması ilk iki gün yapılamadı. Üçüncü gün itibariyle yavaş yavaş yapılmaya başlandı. Dördüncü gün itibariyle tam olarak yapılmaya başlandı. Vinçler geldi, işte, kırıcılar geldi, işte malzemeler geldi vesaire vesaire ve bu şekilde Kahramanmaraş'ın her yerinde yüzlerce yıkık olmasına rağmen ancak dördüncü günü gerçek anlamda bir çalışma başladı ve o çalışmayla beraber şu anda biz yani şu an süreci yürütmeye çalışıyoruz. Kahramanmaraş için bunu söyleyebilirim. Aynı şey bütün ilçelerimiz için geçerli. Elbistan'da, Afşin'de, Göksun'da, Pazarcık'ta ve Türkoğlu'nda da benzer durumlar söz konusu. Dolayısıyla bizim şu an Kahramanmaraş'ta her yerde yerle bir olmuş durumdayız. Her yerden maalesef her yerde enkazlarımız var.
Evet.
Hala ulaşamadığımız binlerce insan var. Ve benim de yüzlerce yakınım, arkadaşım, dostum, eşim, akrabam da maalesef hala göçük altında.
Sabırlar diliyoruz.
Ve hatta şu an bilmiyoruz.
Başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Yani onun için
Evet. Peki şu Ortalama şunu soralım. Maraş'ta enkaz altında çıkan sayı aklınızda var mı? Her dakika değişebiliyor ya da enkazda beklediğiniz şu kadar rakam vardır diyebiliyor musunuz? Her evde de rahat arama yapılabiliyor mu? Siz dediniz ki dördüncü günü çalışmalar daha sağlıklı olmaya başladı ama her binada onlarca yaşam savaşı mücadelesi veren vatandaşımız da var.
Şu anda zaten çalışmalar tamamen sese göre gidiyor. Yani ses duyulursa o bölgeye doğru çalışma yapılıyor. Onun dışında mecburen bekleniyor. Çünkü önemli olan öncelikle yaşayan insanları kurtarmak. Şu an arama kurtarmadaki ekipteki arkadaşlarımız bunu yapıyorlar. Çok da fazla sağ olsun arkadaşlarımız her yerden destek getirdiler bu anlamda. Şu anda sadece canlı olanları kurtarma yönelik bir çalışma yapılıyor. Onun için henüz daha binaların üstten başlarsak 3. 4. katındalar. Daha aşağılara inemediler. Yani bahsettiğim binalar 14 katlı binalar, 10 katlı binalar, 8 katlı binalar. Yani bahsettiğimiz yükseklik bu ve şu anda ikinci katlı olan var, üçüncü katlı olan var, dördüncü katlı olan var ama enkazları tam olarak %100 bitmiş olan binamız yok.
Rakam olarak bir sayı var mı?
Yani vermemiz yok, mümkün değil.
Özellikle ölü ve yaralı olarak?
Hiç kimse veremez. Yani bırakın ölü sayısını. Şu anda Kahramanmaraş'ta kaç tane binanın yıkıldığına dair net bir sayı da vermek.
Evet.
Çünkü burada ben bir köye yardım götürürken sadece sağ tarafında bulunan 2 katlı, 3 katlı binaların kaç tane yıkıldığını saydım. 65 adet sadece bir köye giderken aradaki 3-4 köyü geçtim. 65 adet yerin yıkıldığını gördüm. Tek tek saydım. Ama daha şehir merkezinde yani yüzlerce yer var. Bilmiyoruz. Yani sayıyı bilmek mümkün değil. Hele ölü sayısı imkansız.
O zaman evet. O zaman rakamların net bir geçerliliği şu aşamada yok diyebilir miyiz?
Yani tabii ben olduğunu zannetmiyorum. Çünkü gerçekten koordine eksikliği de var. Ama listeler de tutulmuyor. Şu anda hani bir Excel listesine geçirirsiniz. Oradan bir rakam açıklarsınız ama o da yok. Şu anda sadece bir veriye göre, neye göre verdiklerini bilmiyorum. Bir veriye göre bu rakamları açıklıyorlar. İnşallah daha fazla olmaz. Yani biz bu sayılara hakikaten razıyız.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah daha fazla olmaz ama maalesef gerçek öyle değil.
Evet. Peki defin işlemlerinde sıkıntı yaşanıyor mu? Onu da soralım. Vatandaşların bazıları evet.
Yok. Sistemlerinde sorun yok. Yani şöyle, sadece kefen bulmakta zorlanıyor insanlar. Çünkü çok fazla kefen olmasına rağmen bitti. Kefen bulmakta bir ara battaniyelerle insanlar defnedildi ama sonra tekrar kefen geldi ve kefenlerle defin yapılıyor. Defin zaten şöyle bir kanal şeklinde kepçe tarafından kazılıyor. Daha sonra sıra sıra insanlar koyuluyor ve onların üzerleri toprakla örtülüyor. Bu şekilde defin işlemi yapılıyor. Yani tabii ölüleri maalesef, cenazeleri maalesef yıkayamıyoruz.
Evet, evet. Peki çadırla ilgili sıkıntılar çözüldü mü diye de vatandaşlar soruyor.
Her bir noktasında çadır sıkıntısı var. Şu anda inanın bana biz buradayız, üniversitedeyiz. Kahramanmaraş Üniversitesi'nde bulunuyoruz. Buradaki yerleşkedeki bütün koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Şuraya hemen yanımızda bir stadyum var. Oraya 165 adet çadır kurdurduk ve çadıra giremiyoruz. Çünkü ısıtıcı yok. Çünkü döşek yok. Yani yatak yok. Çünkü yastık yok. Dolayısıyla insanlar buraya giremiyorlar. Yani yok, elektrik var ama elektrik çekilmediği için, altyapı olmadığı için şu anda hiçbir şekilde yararlanamıyor.
Elektrik var mı? Elektrik o da yok. Hı hı. Evet. Peki hijyen konusunda önlemler alınıyor mu diye soralım.
Yani şöyle, elbette hiçbir önlem yok maalesef. Biz kendimiz bunu yapmaya çalışıyoruz. Buradaki gönüllü arkadaşlarımız bunu yapmaya çalışıyorlar. Burada zaten iki tane kardeşimiz var devamlı çalışan. Biz elimizden geldiğince işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepsi o. Ama gerçekten çok büyük bir hijyen sıkıntısı var. Tuvaletlerin büyük bir kısmı tıkalı. Öyle söyleyeyim. Zaten banyo yapma ihtimalimiz yok. Biz burada sadece şunu yapıyoruz. Buradaki gönüllü kardeşlerimiz sağ olsunlar. Yani hiç erkek, kadın, yaşlı, genç dinlemiyorlar. Her taraf bir şekilde elimizdeki ne varsa.
İmkanları. Evet, evet, evet. Son olarak Ahmet Bey, etrafı bize gösterebilir misiniz? Seyircilerimiz merak ediyor. Şu an herhalde gıda dağıtım işlemi mi arka tarafta oluyor?
Şu an yemek dağıtımı birazdan başlayacak. Şu anda yemek yapıyor.
Evet, evet. Bize gösterebilirseniz, evet.
Arkadaşlar yani şu an yemek yaptılar ve burada birazdan yemek dağıtım işlemi başlayacak. Burada işte gelen tırlarımızı indiriyoruz. Bakın şurası. Şöyle nasıl göstereyim. Şurada gelen tırlarımızı indiriyoruz. İşte buralardan. Şurada arkadaşlarımız, tamamen gönüllü arkadaşlarımız şu anda burada indirme işlemi yapıyorlar. Sağ olsunlar. Buralarda işte ayrı ayrı depolar var.
Emeklerine sağlık. Evet.
Buradaki depoları düzgünce yapıp yine oralara doldurmaya çalışıyoruz. Bakın burada hemen burada çadır kent var ve çadır kent hiç kimse kullanamıyor. Şurada insanlar var.
Evet.
Araçların içinde bakın görüyorsunuz. Araçların içinde insanlar var ve kendilerini bu şekilde ısıtmaya çalışıyorlar. Gece uyurken de bu şekilde kendilerini bir şekilde koruma altına almak istiyorlar. Yani bu alan
Peki benzin sorunu var mı diye soralım. Benzin sorunu olduğuna dair haberler geliyordu.
efendim araçlarda benzin yok.
Araçlarda evet ısınılıyor ama.
Şu anda benzin ve LPG yok. Hiç kimse de yok. Onun için insanlar 5 dakikada 6 dakikada 6 dakika kadar araçlarını çalıştırıyorlar. Daha sonra yani stop edip içindeki ısıyla bir şekilde 2 saat 3 saat geçirmeye çalışıyorlar. Maalesef yakıt sorunu yaşıyoruz. Motorinde de sorun var. Yani bunun bir an önce aşılması lazım. Tüm petrollere, yani buradan talebimizdir, tüm petrollere bir an önce yardım gönderilmesi lazım. Ve mümkünse nasıl dağıtılır bilmiyorum ama bir şekilde bunun dağıtımı yapılıp insanların alınması, yani insanların doğrudan gidip alması sağlanmalı. Aksi takdirde bundan bahsetmek mümkün değil. Sağ olsun Kahramanmaraş seven insanlarımız var. Onlar gidiyorlar, aldılar, getirdiler. Burada Bizleri mağdur etmemeye çalıştılar ama yine de çok mağduruz. Mesela araçla bir yere gidemiyoruz, gelemiyoruz. Bak burada arkadaşlarımız yemekleri organize ediyorlar.
Evet.
Yemek
Evet, onlara da bizim aracılığımızla duygularını aktarabilirler. Mikrofonu uzatabilirsiniz. Özellikle sesi olmak adına tüm izleyicilerimiz merak ediyor. Oradaki yardımları kişiye istedikleri kadar mı yoksa bir sınırlama var mı diye soruyorlar. Ne dersiniz? Herkes ihtiyacına göre mi alıyor?
Şöyle öncelikle bak ben size bir alanı göstereyim.
Evet.
Burası bizim şu an bulunduğumuz alanın kapalı spor salonu kısmı.
Evet.
İnsanlar yerde halıların üzerinde yani ya da yere koydukları kartonların üzerinde uyumak zorunda kalıyorlar. Çünkü hiçbir yerde döşek yok, hiçbir yerde mekan yok. Çok zor durumdayız. Mesela burada bir vatandaşımız var. Suriyeliymiş mesela. Suriyeli, yani memnun mu bilmiyoruz. Burada Suriyeliler de var, Türkler de var. Hep beraber aynı yerdeyiz. İşte yani görüyorsunuz insanlar iç içe bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Burada tıklım tıklım dolu. Dışarıda yine dolu, çok fazla dolu yerimiz var. Yani bizim burada şu an kampüs içerisinde 25 bin kişi var. Ve biz bu 25 kişinin sadece bir kısmını maalesef koordine edebiliyoruz.
25 bin kişi. Evet.
Ama diğer arkadaşlar, yani diğer çevrelerden de buraya geldiklerinde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum oradaki bilgileri aktardığınız için. Gelişmeleri biz size ulaşabilirsek tekrar almaya çalışacağız. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz.
Ben mesela burada bir ablamız var. Ablamız yani şöyle size göstereyim.
Konuşmak isteriz, konuşmak isteriz.
Yani konuşmak isterler.
Duygularını alalım.
Konuşmak nasıl abla, durum nasıl görüyorsun? Biraz sesli konuş.
Felaketten dolayı çok kötüyüz de.
İsteği var mı?
Yardım alabil şey, uyuma, yatma, barınma ne durumda?
Sesi olalım. İsteği var mı?
Allah'a şükürler olsun. Yani ihtiyaç sahipleri alıyor çok.
İşte ihtiyacını söyle. Ne ihtiyacın varsa söyle. Yatak, döşek, çadır.
Her şeyimiz var, her şeyimizi verdiler. Allah razı olsun.
Yani olabildiğince her şeyi vermeye çalıştık.
Yok.
Yardım gönderenlerden Allah razı olsun.
Biz yani Türkiye'nin her yerinden gelen insanları bir şekilde alıp burada koordine sağlıyoruz. Gerçekten burası kötü değil. Yani bizim burası bizim açımızdan kötü değil. Sadece çadır kenti aktif hale getirmeye çalışıyoruz. Bizim burada şu anda acilen 10.000 adet mekan döşeğe ihtiyacımız var. Yine 165 adet ısıtıcıya ihtiyacımız var ve buranın kablo sisteminin, elektrik altyapısının yapılmasına ihtiyacımız var. Ve bunu nasıl yaparız, nasıl organize ederiz bunu bilmiyorum. Sayın Valimize de durumu aktardım.
Şu an oradan da bir haber bekliyorum. Buradaki emniyetteki görevli kardeşimiz sağ olsun kendisine bunu görev atfetti. Ve şu o da gitti, o da buranın kime yaptırabiliriz? Onun sorumlusunu bulmaya çalışıyor. Akedaş'tan, buradaki bir firmadan, TEDAŞ firmasından birilerini getirip bu elektriği çekmeye çalışıyoruz ama dün yani 24 saat geçti. Çadırlar 24 saat önce kuruldu. Bu saat oldu.
Evet.
Hala elektrik altyapısı yapılmadı. Hala mekan dökümü yok.
Peki. Çok teşekkür ediyorum bilgileri aktardığınız için. Ahmet Bey sağ olun. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Evet, son gelişmeleri Kahramanmaraş'tan ekranlara yansıttık. AFAD'ın bilgilerini sizlerle paylaşmayı sürdürelim. AFAD'ın verdiği bilgilere göre hayatını kaybeden kişilerin rakamı söylerken de zorlanıyorum. Yaklaşık 20 bin. Kurtarılan vatandaşımızın sayısı da ortalama 80 bine ulaştığına dair bilgiler geliyor. Hatırlatmamızı yapalım. Ahmet Çabukel, Kahramanmaraş'ın acilen Sütçü İmam kısmında, Sütçü İmam Üniversitesi kısmında yine şanslı olduklarını dile getiriyor ama ısıtıcı, petrol araçları adına mutlaka şart ve yatak ihtiyaçları olduklarını, yatak ihtiyacı olduğunu dile getiriyor. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz.